Merhaba arkadaşlar, ben Neslihan Sancaktutan. bin dokuz yüz doksan sekiz Rize doğumluyum. Lisans eğitimimi İstanbul Aydın Üniversitesi Arapça Öğretmenliği bölümünde tamamladım. Bugün sizlere gençliğin hayatına yön veren kitaplar kapsamında Cahit Zarifoğlu'nun Zengin Hayaller Peşinde kitabını tanıtacağım. Tanıtıma geçmeden önce sizlere Cahit Zarifoğlu hakkında bilgi vermek istiyorum. Cahit Zarifoğlu bir Temmuz bin dokuz yüz kırk yılında Ankara'da doğmuştur. Genç yaştaki okuma sevdasının yanı sıra resmi, resim yapmayı ve Kur'an-ı Kerim okumayı çok sevmiştir. Onun Yedi Güzel Adam şiirinin, e, yanında birçok sevilen eseri vardır. Günümüzde sözlerinden ve şiirlerinden çok fazla söz edilmektedir. Şimdi ise sizlere kitap hakkında bilgi vermek istiyorum. Zarifoğlu'nun bu eserinde gazete ve dergi sayfalarından derlenen, çoğunlukla edebi tarzda ele alınan konular, kitap incelemeleri, eleştiri yazıları ve onların yazarların bakış açıları hakkında, e, bilgi vermektedir. Daha sonra, e, bunun yanı sıra, e, hayatımızın, çağımızın, kültü-, kültürün, kültürümüzün nasıl asimile olduğunun, e, gerekli tarihte yaşanan olayların, tarih, basın, e, yöntemlerinin, basının şu an ne durumda olduğunun, aile yaşantımızın, yani hayatımızın merkezi olan birçok konuyu ele aldığı kitaptır. E, bu kitabımız dört bölümden oluşmaktadır. İlk bölümünde Zar-, Cahit Zarifoğlu şu şekil, şu konuyla anlatmaktadır. İlk bölümümüz insan ve sanat başlığı altında edebiyatımızın, e, değerli yazar ve şairlerinin nasıl şiir yazdığı, nasıl romanlarını düzenledikleri hakkında bizlere bilgi veriyor. Ayrıca bu yazılarında kendi, e, fikirlerini de ortaya koymaktadır. Yani şöyle söylemek gerekirse Zarifoğlu edebiyatın, şiirin ve, e, romanın hangi önemlere, hangi şeylere sahip olduğunu, şiir yazmanın ne demek olduğu, aslında şiir yazmanın önceden öğrenilip öğrenmeyeceğini bizlere sunmaktadır. Daha sonra, e, Gül Yetiştiren Adam'ın yazarı olan Rasim Özdenören'le birlikte gerçekleştirdiği bir diyalogla ise bunu, e, tamamlamakta ve delillendirmektedir. İkinci bölümünde ise eleştiri yazıları ve kitap yazılarından bahsetmektedir. Divanlardan, Yunus Emre'den, daha sonra evliyalardan ve çeşitli romanlardan bizlere romanın oluşumunu, eleştirilerin nasıl bir eleştiri tutumuyla doğru mu yanlış mı yapıldığıyla alakalı bilgiler vermekte ve çeşitli sözler ve, e, yazılarla bunları yine aynı şekilde der-, delillendirmektedir.
Daha sonra ya bu yazılara ve sözlere kendi genel kanısını, kendi düşüncelerini de katarak bizlere aslında nasıl yazmamız gerektiğinin dışında nasıl bir insan olmamız gerektiğini de aktarmaktadır. Üçüncü bölümde ise Maske Hayat başlığı altında bize batılılaşmanın getirdiği etkenlerden bahsetmektedir. Bildiğiniz üzere önceden aile ve toplum, kültür, dini inanışlar temel bir sağlama dayanmaktaydı. Fakat günümüzde batılılaşmanın etkisiyle bunlar daha e, batı etkisine kayarak aileler çekirdek aile olmaya başladı. Ya da e, batıl inanışlar e, günümüze kadar ulaştı. Bunlardan nasıl oluştuğunu, bize neler kattığını, kültürümüzü nasıl asimile ettiğini, yok olmak üzere olduğunu bahsetmektedir. Zarifoğlu ise bunların bize etkisini kendi düşünceleri ve yorumlarıyla aktarmaktadır. Dördüncü bölümümüzde ise tarihi olayların, basının nasıl olması ve günümüzdeki basının ne amaçla kullanıldığı, Nobel ödü-, Nobel ödülü hakkında verdiği bilgiler ve benzeri e, önceden yaşanan İslami olaylar, savaşlar hakkında genel bir bilgi vererek kitabı tamamlamış bulunmakta. Kendi bilgilerinde bunları ekleyerek çok güzel ve anlamlı bir kitap ortaya çıkartmıştır. Ayrıca bu yazarımızın bu eseri beyan niteliği taşıdığı için birçok alanda edebi, kü-, edebiyat, kültür, sanat, e, sosyal ve kültürel alanda bize e, katkı sağlayacağını düşünüyorum. Ve zengin, daima zengin hayaller koşuna, peşinde koşan Cahit Zarifoğlu'nun bu kitabını, yazıları, şiirleri, şairleri, romanları ve onların yazarlarını, dahası kültürümüzü tanımak için okumalıyız. Sizlere cümlelerime son vermeden önce Cahit Zarifoğlu'nun bir sözünü söylemek istiyorum. Burası dünya. Ne çok kıymetlendirdik. Oysa bir tarla idi, ekip biçip gidecektik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Genç kalın, kitaplarla kalın.